Hadi beyler hazır.
Tamam, baltayı da kullanayım şöyle.
Bekle 2 dakika. 2. Kayra biraz çabuk. Ay Kayra diyorum şey. <laughs> Ferhat biraz çabuk olmaya bak. Kayra nerede çıktı oğlum?
Ben şu anda çabuk olmuş.
Ya. Bana bu yapılır mı lan? Bana bu yapılır mı? Hadi be vur. Oha!
Ah ya kayarken oldu.
Oha! Adama tek çektim. Tutma hem de bir dakika.
Geldim.
Abi çıkar şunu. O senin silah aldım lan. Oğlum senin silah ne böyle? Lan oğlum bir kullansa.
Geliyor.
Allah cezanı bir kullansaydın ya.
Sesim nasıl geliyor?
İyi geliyor şu an. Aynen devam.
Tamam.
Oğlum silah kullansaydım içimde kaldı ya.
Geldim.
Lan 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 kaydım. Lan geri kaydım.
Hop.
Duyuyor musun?
Duyuluyor. Biraz daha yükselttim daha iyi. Var ya. Lan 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 lan. Ne oluyor lan? Nerede bu?
Nerede ya?
Oğlum Ferhat nereye gitti?
Ferhat nereye gitti? Hayır burada. Lan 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 lan.
Nereye?
Abi dibimde ne işin var senin? No scope. No scope, no scope, no scope, no scope. Lan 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 lan.
Benim yanımda mı?
Canını azalt. No scope, no scope. Oha ya.
ETSR ne?
Taramalı şey aldı.
Kanka Ferhat sen nereye gittin?
Ben senin peşindeyim.
Oha Ferhat.
Oğlum sen bende gözükmüyorsun neden?
Ha?
Sen bende yoksun.
Oha lan.
Bekle. Beni görüyor.
Hayır.
Oha. Ferhat hiç görünmez.
Bomba nereden geldi lan?
<laughs> Bombalar.
Görüyor bak, görüyor.
Görüyorum lan. Şimdi kasma şey.
Bende de balta var.
Çocuğa zarar verme.
ETSR ama bak ben de alırım.
Ha, dur bakayım sen. Bak. Dur, tam kafadan alıyordum.
Nerede?
Abi vuramadım.
Oğlum lag ya.
Abi. Dur bakayım. Lan. Oha düştüm.
Oğlum lag olmasa zaten aldıydım sizi.
Hadi oha. Kime? Lan ben vurdum o öldürdü.
Hı.
Adaletsizliğin. Ferhat ne yapıyorsunuz oğlum? Kapışıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz?
Abi sen nasıl ölmüyorsun? Şu anda kime sıkıyorsam.
Üç gelmedi ki.
Oha.
Lan hayır. Hayır 31 can.
31, oha 31 can ne lan?
Hop.
Lan!
<laughs> Oo
Ben de
Aa.
yiğit.
ETS lazım, gel gel.
Gel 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 gel. Gel oğlum, gebereceğim burada, çabuk gel. Gel gel gel, öne çık biraz. Senin daha çok canın var, gel. Taktik uygulayacağız.
Nerede?
Gel gel gel. Şimdi yazı yazacağım sana, onları yap.
Nerede gidiyor musun?
Dur. Şuraya 2 dakika tutayım. Önüme geç, korumaya şimdi.
Alo.
Buradayım buradayım.
Tamam gidiyorum. Neredeyse ya bu. Ne neredesin?
Taktiği anladın mı? Şeyleri oku, yazıyı oku.
Okudum okudum.
Tamam geliyorum bir dakika. Sen nereye gittin oğlum hemen ya? Bir bekleseydin. Ben daha yazı yazıyordum burada. Lan oğlum bir bekleseydin dedim. Kim nerede?
Göremedim ya. Orada pusmuş.
Nerede pusmuş lan?
Göremiyor musun?
Yo ben şu an ne taraf?
Allah bak gördüm.
Ne tarafa pusmuş? Gel gel. Yalnız benim de az canım var ha. Bir koysan gideceğim ha.
Nerede lan bu?
Sen önden bir git de. Aa yok lan o değilmiş. Çalılıkmış Allah korusun. Aa gördüm gördüm. Abi sise karıştı. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum ama ölmedi. Bir tane vursan ölür belki. Sisin orada hemen. Kırmızı bir şey var orada, görürsünüz. Oha. Oo benim silahım geldi.
Reis. Abi Ferhat süper oynuyor.
Gel mi?
Harbiden de harbi Ferhat süper oynuyor.
Oo.
Önceden benimkiler 1077 kartaldı.
Ben ikinizden de eski oyuncuyum.
Ben de.
Al işte baltaya sarıldı gene.
Dur ben de aynı baltayı alıyorum.
O bende niye yok ya, haksızlık. <laughs>
<laughs>
Bana da balta. Oha bak. Oha bunda sınırsız sıkabiliyorsun.
Hop.
Sıkabiliyor.
Abi zaten yanlış silah aldıydım.
Oo! Abi bu silah çok güzel. Ben bunun 30 günlüğünü alacağım. Bu silah sınırsız sıkıyor abi. Hiç durmadan ya. Tak Ta ta.
Ferhat süper oynuyor abi.
Abi Ferhat uçuruyor bizi şu an.
Ya.
Bir dakika çıkamıyorum şuraya.
Aynen.
Abi yalnız ben de çok kötü oynamaya başlamışım.
<laughs>
Pratik yapmam gerek.
Ya ben de Sport olsa çok iyi olurdu ya.
Pratik kas. Pratik kas.
Sport'la daha iyi oynuyor. Nerede? Orada.
Hadi be oğlum. Vur oğlum.
Ah, çok çekiyor.
Aynen aynen. Çok sekiyor bende de.
Taramalı almayın ya.
Benimki tarama değil. Yarı taram. Aa tam vuracaktım abi. Bu tetiğe basacaktım. Neyse. Gibi aldım. CP kasayım biraz. CP.
Ferhat.
Oha Ferhat'a bak. Abi ben ölüyorum o vuruyor. Ben ölüyorum o vuruyor. Ama canını ben azalttım. Onda hak var.
Ben de vurdum ona. Bir kere vurdum.
Ha. Çantası gitti. Ölebilirim.
Dikkat et.
Hepten bombası çıktı. Ne tarafta? Ben bomba salladım. Oo güzel gitti. Güzel gitti bende.
Hadi nokta.
Abi dur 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 dur.
Nokta.
Hop.
Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Kaç kaç kaç. Oo güzel. Abi çok sıktım.
Vurdu.
Çok güzel takım oyunuydu bu.
Beyler yanlış silah aldım.
Hangi silah? Ben senin silah aldım yalnız. Öyle bir mevzu var hacı. Biliyor musun? Yani no scope'da
Bir dakika.
tanımam yani alayını. <laughs>
Ya taramayın.
Abi senin silah çok güzel ya.
O kadar vurdum Bende de var.
Ne iş? Lan! Bir vuruş canım vardı zaten.
Benim de bir vuruş canım var.
<laughs> Oo taramalı silahımı aldım.
No scope attım lan.
No scope. Oğlum benim aldığım silah no scope attıysan.
Ya.
Oha! Siste vurdum adamı.
Oğlum bir taramayın lan.
Ay, onu ben taradım. Mal sus çaktırma.
İkiniz de tarıyorsunuz.
<laughs> Oğlum biz böyleyiz.
Sniper taramalı değil.
Benimki zaten yarı taramalı. Tarama sayılmaz. Hop ben düştü.
Ben de o şeydeki silahı alabilirim ki. L'deki silah bende de var.
Yani silah sende de var. Sende de her şey varmış ya.
Tabii yeni başlayanlara veriyor.
Oğlum dur. Oha. Adama bayağı sıktım yalnız sen beleşten alıyorsun ha. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Dur bak, teker teker gideceğiz. Önce ben.
Ben hiç... Lan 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 lan.
Şu an
Düştüm lan düştüm. Allah cezanı vermiyor. Lan düştüm. Ah be. Yapıyorum. Dur. Dur geldi. TP'yi kasmam lazım yine benim. Bunda bomba yok. Ne güzel. Ne lan? Ananı avradı. Korktum oğlum baltayı çıkarınca.
Aman ah balta ah.
Lan. Yani abi nerede bu?
Çakal bir yere pusmuş ama.
Ben onu öldürdüm zaten.
Ne ara öldürdün lan? Aha. Ne oluyor? Bizim base'de miymiş?
Yine öldü.
Allah aşkına ya. Dur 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 dur.
Ah be yine vurdum da ölmedi.
Oha nerede ki o şu an? Ay hadi ya. Oo.
Öl lan artık.
Ohohoho.
Ya ben tam öldürdüm. O kadar canını ben de azalttım.
Ha, iyi o zaman. Sen de beleşten alıyordun, ben bir şey diyor.
Beyler bıçak.
Gel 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 bıçak bıçak gel.
Sen Ferhat'la gel de.
Lan.
Siz bıçak kapışın, ben sıkmayacağım.
Ya gözüme gel.
Siz bıçağa kapışın, neyse. Bıçak gitti.
Yani vurdum rahat alırsın. Bıçak alırsın.
Abi vur. Tutmayın. Tutmayın. Büyük sıkıntı, tutmayın. Abi nereye çıktın?
Oğlum bıçak gelin diyorum, siz ne yapıyorsunuz ya?
Abi bıçak geldi, siz kapıştınız. Ve ben seninle sniper kapıştım.
Oğlum sen.
Ne? Sen de sıktın abi şimdi. Sen ne yani?
Arama ya.
Ferhat tek atıp atıp duruyor. Yani.
Arama diyor sabahtan beri vuruyor ya. Gel gel.
Sıkma bana, sıkma. Bana niye sıkıyorsun?
Ya niye? Ya görmedim ya. Oradan giderken vurdum.
Ya Allah aşkına.
Beyler bıçak.
Bıçak gelmem valla.
Bıçak gelmiyor.
Bıçak gelmezseniz ben sniper'e başlarım.
Yapacak bir şey yok. Dur lan ben şeye çıkacağım.
Yalnız buna ne diyor biliyor musunuz?
Her yani.
Evet.
Sonra siz ikiniz ben.
Abi ben ya o kadar sıktım neyse.
Diğer siz ikiniz ben tek.
Aynen. Ya Ferhat iyi oynuyormuş bak, gördün mü?
Sonra da Furkan tek biz ikimiz.
He oldu. Ben daha Devolt'u zor öldürüyorum.
<laughs>
<laughs> Siz de kesin kaybet.
Gel bıçak gel.
Ya ben kesin kaybederim zaten kafadan, onu söyleyeyim de. O adam aldı. Hiç sıkmadım ha.
Bıçak istiyordu, bıçak geldi öldü.
Tamam. Adilliği, adillik nerede? Şuna sıksam iyi zaten.
Ya. Göremedim.
Nereden vurdu lan? Lan lan tam tetiğe basıyordum ya, ne gıcık bir şey. Tetiğe basarken vurulmak. Ulan var ya dur. Sinirleniyorum gene.
Ben öldürdüm ki onu.
Lan oğlum ben gelene kadar adam öldürüyor. Şimdi gelir bu da beni öldürür. Hop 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 hop. Hoppala. Hoppala paşam. Hoppala. Hop. Hoppa ananı. Oğlum bana niye sıkıyorsun hep? <laughs> Ferhat tek atıyor bak ona. Şu an L gıcık oldu.
Neredesin?
Neredesin? Neredesin? Oralarda değilse dur ben neredesin?
Bu sefer başka yerden geliyor.
Aynen aynen. Dur onun kafasını aldım şimdi. Oha sen ne?
Nerede ya o?
Buradayım ben de bak. Aa gördüm gördüm dur. Lan. Gel gel. Geliyor. Bıçakla gelme bana yalnız bak. Bende bıçak şeyi yok. İki kişiye karşı nasıl dezavantaj kullanabileceğim? Oha Ferhat indirdi gene. Ben de sıktım ama ya Ferhat indirdi. Oo güzel. Bombanı da aldım.
Ya mermi bastım.
Mis. Oha nerede öldürdün? Bombanı da aldım. Mis.
Oo ben 30'a 16 gidiyorum.
Bombanı da aldım. Mis. Abi sıktım. Sıktım sıktım ölmüyor. Hele şükür öldü. Tamam geç abi. Ne oldu lan? Oğlum Hüseyin GG mi L?
Ya. Ne yaptın?
<laughs> Ferhat. Oğlum görünce bizi çok fena.
Lan gel.
Belli belli. <laughs> İkimizi birden aldım.
O kadar
Oğlum AFK kaldığımda kaç defa öldürdünüz lan?
Abi Ferhat hep tek tuttu. Benim suçum yok.
çoğunlukla ben öldürdüm.
Hepsini sen öldürdün lan. Ben bir kere bile öldüremedim.
Bana ne?
Bana ne? Ha Ferhat'ın suçu benim.
AFK kaldım, adamların yaptığına bak lan.
Adamların derken oğlum ben öldürmedim diyorum.
Ben bıçak
Doğru, sizi adam sandım.
Bak oğlum laf sokma bak şimdi ağzımdan küfür çıkacak ha, ben yapmadım diyor. <clears throat>
Lan bomba at.
Lan.
147. Vurdun mu? Aa ben de HKS'leri aldım.
Lan vurma lan. Ya oha ya. Adama sıkmadan Ferhat sıktım gerçi sıkmadan ya. Sıkmadan ne ya? Lan gördü beni. Abi kastı. Vur.
Abi sen de tek dalma artık.
Oğlum zaten sen tekte indiriyorsun yani. İkimiz de alsak ne oluyor ki onu anlamadım.
Bak ama
Oha! Yuh!
güzel katil.
Rastgele sıktım lan.
Harbiden bak güzel katil.
Rastgele sıktım lan.
Adam bana
Şu an sinir oldu ha kesin. Konuşmuyor.
niye konuşmuyor?
Sinir oldu sinir. Ben onun oyunu biliyorum.
Nerede?
Oyuna modifiye diyecektim lan. Oyuna motive oldu. Modifiye ne abi?
Nerede o?
Ah bir bilsem. AFK olmadı değil mi yine?
Keşke sen öldürürken
Abi AFK olduysa ben yani artık öldürmek, çünkü sövüyor.
AFK değil, AFK değil.
Hı. Nerelerde o? Yani no scope da atılır. Lan! Oğlum arkamda pusmuş lan. O şeyin orada. Kırmızı bidonların orada. Ciddi misin?
Ha, gördüm.
Aynen aynen orada.
Ne para vuruyor ama ya, bu ne?
Aynen aynen. Dur dur.
Beyler bir şey deneyeceğim, bir vurmayın.
Şey deneyeceğim.
Tamam ben vurmuyorum, vurma.
Evet gidiyormuş.
Ben
Şu tabanca oraya kadar gidiyor mu diye baktım.
tam var söyleseydin ya.
Kilime gel. Fake'e gel.
Ben
Hı.
Ferhat sen nasıl o kadar hızlı doğuyorsun kanka?
kanka yeniden doğuş süresini
Yeniden doğuş var adamda oğlum.
hani geri başlayınca herkese
Adam bizim gibi fakir değil. Lan! Ya oraya pusma işte be. Çık adam gibi amına. Şimdi bir şey diyecek.